Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Survivor'a katılan en iyi on birlik futbol kadrosunu göstereceğiz. Videoya geçmemişten önce kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. bir numara Kalede Zafer Mete. Zafer Mete Galatasaray taraftarıdır. Erenköy takımında da forma giymiştir. Kalecilikte başarılı olan isim Survivor iki bin on altı yarışmasında da kendini kanıtlamıştır. iki numara Yasin Obuz. Sol stoper. Diyarbakır altyapısında iki yıl futbol oynamıştır. Survivor iki bin yirmi futbol oyununda da kendini kanıtlamıştır. üç numara Ardahan Özkanbaş, orta stoper. sekiz yıl Adana'da futbol oynamış eski futbolculardan biridir. Survivor iki bin yirmi futbol oyununda da kendini kanıtlamıştır. dört numara Murat Ceylan. Survivor iki bin yirmi ve Acun Medya derbisinde ne kadar başarılı olduğunu herkes görmüştür. beş numara Ersin Korkut. Yılmaz Erdoğan'la iyi bir dostluk kurmuştur ve futbolda da iyi olan bir isim. Survivor iki bin yirmide de bunu hepimiz gördük. altı numara Sercan Yıldırım. Futbola Bursaspor altyapısında başladı. iki bin dokuz iki bin on yılında Sercan takımı ile Süper Lig Şampiyonlar Ligası'nı kazandı. yedi numara İbrahim Yattara. iki bin üç yılından Trabzonspor formasını giydi. iki bin on beş yılında futbol hayatını bıraktı. sekiz numara Pascal Nouma. Futbola Paris Saint-Germain'in genç takımında başladı. Nil ve Jane takımında da futbol oynadı. iki bin yılında Beşiktaş'a transfer oldu. dokuz numara Forvet Serhat Akın. Almanya'da futbola başladı. iki bin yılında Fenerbahçe'ye transfer oldu. Köln ve Anderlecht kulüplerinde de oynadı. on numara Orta forvet Ümit Karan. Futbol hayatında Almanya'nın amatör takımlarına başladı. iki bin bir iki bin iki yıllarında Galatasaray'a transfer oldu. on bir numara Sağ forvet İlhan Mansız. on üç yaşında Almanya'da futbola başladı. Köln, Samsunspor, Beşiktaş kulüplerinde oynadı. iki bin dokuzda futbolu bıraktı.